Arkadaşlar merhabalar. Bugün size araçlarımızda bulunan oksijen sensörlerini nasıl temizleyebileceğimizi göstereceğim en etkili yöntem olarak. Bazı forumlarda ve videolarda görüyorum. Bazı arkadaşlar işte kezzap, tuz ruhu gibi ağır aşındırıcı, metal aşındırıcı kimyasalların içine bekletip bir de onlara tuz ruhu gibi tepkimeyi hızlandırıcı maddeler ekleyip sensörlerini temizlediklerini söylüyorlar ama bu yöntem sensörlerin kimyasal yapısına zarar verdiği için pek tavsiye edilen bir yöntem değil aslında. Size en etkili yöntem olan ultrasonik temizleme cihazıyla nasıl temizleyebileceğinizi göstereceğim. Bu makine ucuz bir makine, pahalı bir şey değil. 100-150 liraya bulunabilecek bir şey. Hani sadece bu iş için de değil, birçok parçayı temizleyebiliyorsunuz. Benim böyle bir cihazım vardı. Önceden başka bir yerden almıştım. Bugün de oksijen sensörümü temizleyeyim dedim. Hatta benim aracım hatta benzinli. Hani LPG de yok. Oksijen sensörümde pek bir problem de yok ama hani sorun olmadan bir temizleyeyim hem de video çıkmış olur diye düşündüm. Sensörümüz bu şekilde görüyorsunuz. Gözeneklerinde kurumlar mevcut. Sensörü ben sökerken şöyle bir takım kullanıyorum. 22 mm çapında. Şurasında gördüğünüz gibi kanalı var. Bu şekilde direkt geçiriyorsunuz araç üstündeyken oksijen sensörüne. Kafasına da 3/8 lokmayı taktığınız zaman çok rahat bir şekilde sökebiliyorsunuz. Bunu hani sökmek istiyorsanız bunu tavsiye ederim. Yoksa zor oluyor yani. Zor, hani zorlanırsınız. Temizleme sıvısı olarak içinde bir miktar su var. Burada da biraz İPA dediğimiz izopropil alkol var. İçine biraz da bulaşık deterjanı koydum. Nereden yani aşağı yukarı göz kararı %50 %50 olacak şekilde içine döküyorum. Önce bir oksijen sensörümü koyuyorum şöyle. Oksijen sensörü gömülene kadar üstüne döküyorum. Fazla doldurmanın bir anlamı yok. Gömülse yeter. Bir 5 dakika kadar çalıştıracağım. Bilmiyorum şu an kamerada gözüküyor mu? Gözüküyor, evet. En güçlü moda alıyorum. 5 dakika olarak cihazı ayarladım. Bu makineyle temizlediğiniz zaman bunun avantajı ne diye soracak bazı arkadaşlar. Bununla temizlediğiniz zaman bu içindeki şu an suyun içine koydum ya mesela alkollü su karışımının içine. Bu sıvının ulaştığı her noktayı altındaki bir tane vibrasyon üretici bir üniteyle titreşim etkisiyle o suyu bir nevi sanki bunun değdiği her noktayı zımpara yaparmışçasına, yani ovalarmışçasına bir etki yaratarak bu şekilde temizliği sağlıyor. En ufak noktasına kadar bu şekilde temizliği sağlamış oluyor.
Hani normal bazı arkadaşlar balata spreyle işte fırçayla falan yapıyorlar ama hiçbir hani sadece dışarıdaki kaba kurumu alıyorlar. Başka da bir işe yaramıyor. En etkili yöntem temizlemek için bu. Hani bundan sonra da zaten olmuyorsa mecbur değiştireceksiniz. Hani zaten hani eğer bunların ısıtıcı devresinde bir arıza yoksa, eğer sensörün kimyasal yapısı bozulup da yanlış hatalı ölçüm yapmıyorsa, sadece tıkanıklıktan dolayı bir sorun yaşıyorsanız, hatalı ölçüm veya yakıt artışı veya arıza lambası gibi. Yani o durumlarda işe yarıyor. Başka durumlarda hani fiziksel bir hasar oluşmuş durumlarda yani hiçbir türlü sensörü değiştirmeden işi çözemezsiniz. Hani o yüzden buna dip notunu düşeyim. Şimdi başlatıyorum. Evet, sensörümüzün temizliği bitmiş durumda. Aslında gayet de güzel temizlendi. Gördüğünüz gibi şu an netledim. Kurum vesaire bir şey yok. Suyun içinde gördüğünüz kadar bakın. Görüyor musunuz? Siyah siyah tortular. Normal mesela bunlar hep dışında olan bir şey değildi. Bunları ben öncesinde zaten bir kabasını almıştım dışarıdayken. Eve getirmeden önce. Kabasını aldıktan sonra yani dışında hiçbir tortu pislik yoktu. Bunlar tamamen içinden çıkan pislikler. Hele dizel arabalarda veya LPG'de hava yakıt karışımı iyi yapılmamış olup zengin çalışıp kurum bağlayan arabalarda hani resmen simsiyah şekilde bu temizleme esnasında bu tuşa bastığınız anda simsiyah olarak buradan böyle kirlerin fışkırdığını görebiliyorsunuz zaten. Hani bu zaten hani internette de olan bir video. Hani bunu ben ilk yapmıyorum. Hani internette yapanlar da mevcut. Gördüğünüz gibi şimdi ben bunu araca takacağım. Takma videosunu da bir sonraki videomda paylaşacağım.
Sonucu da ayrı bir video olarak olumlu veya olumsuz olarak size videosunu da çekeceğim ki ama yani bir olumlu olacağına inanıyorum, yani fark edeceğine inanıyorum. Zaten bir sorun yoktu ama faydalı olacağına inanıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bunda enjektör de temizleyebilirsiniz. Benzin enjektörü, ondan sonra diğer sensörlerinizi de temizleyebilirsiniz. Hani ufak tefek, hani bunun içine girebilecek boyutlardaki tüm parçaları temizleyebilirsiniz. Ben de bunun büyüğü vardı. Ben mesela bunda boğaz kelebeği bile temizledim. Hani fırçanın girmediği yerlere kadar hani en ufak noktadaki kurumları, pislikleri bile çözebilen bir makine. Hani o yüzden eğer yoksa böyle bir cihazınız, almanızı tavsiye ederim. Pahalı bir şey değil. Yani bu sensörü değiştirmek isteseniz aşağı yukarı 250-300 lira. Bu makine 100, 100, 120, 130 o civarlarda gezinen bir fiyatı var. Hani bundan alırsanız hem ileriye dönük bir aletiniz olmuş olur böyle temizlik amaçlı ufak tefek işleriniz için. Hem de bir nevi malzeme parası vermemiş olursunuz, tasarruf etmiş olursunuz. O nedenle tavsiye ederim. Dediğim gibi bu şekilde bir temizlik oldu. Ben gayet memnun kaldım. Gayet de güzel temizlemiş olarak gözüküyor. Bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.